Hayır ya istemiyorum.
Canım Ezgi, iyi görüneceksin öyle düşün.
Varsa da var Cansucuğum, bak ben seviyorum onları, mutluyuz biz ya.
Deniz.
Ay yok, beni hiç karıştırmayın hiç.
Levent.
Ee, evet, e, evet Ezgi'cim. Aslında sen o çizgileri sevmiyorsun. Neden? Çünkü aslında o çizgiler senin yaşadığın kötü anılar. Ama izin verirsen ben o çizgileri hemen sileceğim. Merak etme, yaşadığın kötü anılar kadar canını acıtmayacak bu iğne.
Aynen.
Şart mı? İstemiyorum.
Şart. Şart. Şöyle düşün. Kendini gelinliğinle hayal et. Takacağın tek taşı düşün. Ha? Bir düşün bakayım. Düşün.
Düşündüm. İstemiyorum, yaptırmayacağım. Teşekkürler Levent.
Ay tamam Ezgi. Peki bari boşa gitmesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.